Pis Creeper.
Hadi be.
Herkese selam. Bugün sizlerle beraber bıraktığım yerden hardcore'a devam edeceğim. İlk üç gün yaşamayı becerdim. Bu benim için gayet güzel başarım. Şöyle bir etrafa bakalım, dünyamız yüklensin. Tamamdır. Bu bölümde önce çok çok ufak bir ev yapacağım. Direkt başlangıçta, çünkü öyle açık çıplak dışarıda yatamam. Moblar doğar, ölürüm. Reis giderse seriye gider. O yüzden reisi koruma amaçlı yapacağımız ilk eylem. Yani huş var yanımda ya. Şuraya ufak bir tarla yaparım. Gayet güzel olur. Ama ilk başta bu etraftaki ağaçları kırmam lazım. Ağaçların yapraklarını kendim kırmakla vesaire uğraşmayacağım. Kendileri zaten düşecek. Onunla vakit kaybetmeyi planlamıyorum. Biraz daha odun kasalım. Yeterince odun kastığımı düşünüyorum. otuz yedi tane şimdilik benim için yeterli. Hatta şöyle yapayım. Bunları çevirelim. Şunu ikiye, üçe, dörde, beşe alayım. Ama benim öncelikle bir güzelinden bir kürek yapmam lazım. Ha, yedi tane çubuğum varmış zaten üzerimde, gayet güzel kürek yap. Benim küreğim varmış. Evet. Harika. Gözüm de görmüyor doğru düzgün. Buraları biraz düzleyeceğim. Burayı düzledikten sonra şöyle bir şey yapacağım. Daha doğal görüntüsü fazla bozulmasın diye. Şuraları da şöyle tık tık kıracağım ki kötü durmasın. Akşam oluyor. Neyse ben, e, tam yukarıda ağaç da yok, güzel. bir, iki, üç. Çok mu dar olur ya? Ya çok dar olması benim için pek önemli değil. bir, iki. Ağaçlar bile engelliyor beni. Ama benim buradaki ağaçları kırmam, ondan, benim uyumam lazım. Ben uyuyayım. Gerisi hiç önemli değil. Mob gelebilir. Kalkanım var direkt. Sanki. <laughs> Sanki moblar da duruyor duruyor diyor ki abi, adam, adamın yanına gideyim de patlayayım, saldırayım diyorlar. Şunu bir kıralım hemen. Olmadı o.
Hatta küreğimi boş harcamayayım direkt. Bunları şöyle kıralım. Ee, şöyle garip bir şey. Kaç blok yaptım ben burayı? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört yapsam mı ki? üç yeterli ya. bir, iki, üç, dört. Güzel. Düşelim, önemli değil. bir, iki, üç, dört. Gayet güzel. İnek var. Hayvan öldürmeyeceğim şu an. İstersem tarla yapabilirim. Hayvanlardan çiftlik yapmayı dü-, düşünüyorum. Çünkü, e, deri benim için gerçekten önemli. İleride kitap vesaire yapacağım zaman ya da bir önceki videoda çok kendisinden hoşnut olmadığımı söylesem de kese yapmayı planlıyorum. Ya en azından ya nasıl diyeyim, ufak tefek on tane on beş tane olan itemları tek bir yere toplama şansım olur. <clears throat> Fırınımda herhangi bir şey yok. Ta-, kumun yarısını buna, yarısını buna ama öncesinde on tane kömür alayım, beşer beşer dağıtayım. Tamamdır. Şimdi ne yapabiliriz? Duman fırınında en son tavuk pişirmiştim ben ama tamam, buradaymış. Hmm, şimdi çok kararsızım. Kazma mı yapsam kova mı diye de benim için kova daha kova değil, kazma daha önemli şu anda. Demir kazma yapalım. Birazdan madene ineceğim. Madene indiğim kısımları büyük ihtimalle keserim çünkü bayağı bir yarım saate yakın mağarada duracağım. Madende duracağım. Maden yapacağım. Video dışı, video dışı olacak orası. Video dışı olacak orası. Ee, o yüzden zaman kaybetmek istemiyorum çünkü bir önceki video kırk dakika oldu yani. kırk dakika. Boş yerleri kesmesi vesaire. Toplam kayıt süresi bir buçuk saat falan. Bir buçuk saatten kırk dakika kaldı. O da işte kese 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 boş boş yerleri gezdim. Cart oldu, curt oldu vesaire derken çok fazla alan kapladı en başta. Onu da bir söyleyeyim. Şimdi onlar dursun. Yanıma ne alabilirim? Blok almama gerek yok zaten. Yanımda her türlü blok olacak. Şuna gerek. Ben öbür fidanlarımı nereye koydum? Burada. Çok güzel. Onları da kullanacağım sonrasında. Hatta nerede o? Ayıp olmasın. Bunların yanına koyalım onu da. Toprakları da oraya koyalım. Tarla yaparken, alan düzlerken işime yarayacak çünkü. Bu taşlar, taş diyorum. Bu ku-, e, camlar olduysa bunları alayım.
Şöyle on altı tane şimdi elime alayım. Buralara koymayacağım. Burada dura, burada durmasın. Hatta kapıyı dışarıdan böyle yaparsam nasıl durur? Çok kötü durur. Bir cam feda ettik. Şöyle şöyle evin en azından dört tarafı kaplı bir şekilde duran yerlerine bu ince camdan yerleştirelim. Hemen gelelim. Şöyle bir tane daha on altılık ince cam yapalım.
Two thousand years later.
Evin yanından maden giriş yapacağım yakınlardan. Hatta burası gayet uygun. Buradan kazmaya başlayalım. Ee, maden yapmaya daha başlayalı beş dakika falan oldu ama ben böyle bir yer buldum. Ee, e, ölmek istemiyorum. Ya nasıl denk geldi hiçbir fikrim yok ama iyi mi oldu kötü mü oldu onu da bilmiyorum. Oo, canım çok azaldı.
She whispers just to you.
Ne lan?
Allahu Akbar.
Çok güzel oldu. Benim hemen geriye koşup bir yemek yemem lazım. Şu an stresten <laughs> vesaire konuşamıyorum. Ölmek istemiyorum çünkü. Gelme gider misin ya? Güzel kemik vesaire düşürdüm. Şu an halimden memnunum. Demir vesaire var burada. Ama önceliğim demirden önce şöyle bir etrafı aydınlatıp ne var ne yok bir görmek istiyorum. Şurada creeper var. İki tane. Hatta üç mü? Aynen. Üç tane creeper, bir tane iskelet vesaire falan var. Ee, ah, odunlarım. Odunlarımla şöyle biraz daha yap, şey yapayım. Çubuk yapayım.
Tek seferde bulduğum bir altmış dörtlük şeyle de kömürle de torçlarımı yapayım. Etrafı aydınlatmak her zaman iyidir. Az önce siz de gördünüz. Tavuğa binmiş eli baltalı bebek zombi saldırı. İşte hardcore'da ne oluyor lan? Tepeden zombi falan mı düşüyor? Ya hardcore'da benim en çok korktuğum şey de bu zaten ya. Normal, normalde hiçbir şekilde böyle bir mağara bulamam. Şans şu anda. Evet. Ee, yedek kazmam kırılacak ama olsun. Ee, kazmam kırılacak, yedeği var. Hatta şöyle birkaç tane daha taş kasayım da kırılsın. Heh. Gayet güzel. Bunu buraya alalım. Hemen yemek yiyelim de iyi ki yanıma fazla olan yemeği almışım. Ya dediğim gibi çünkü madenin sağı solu belli olmuyor. Biraz daha demir çıkmasını umuyorum ya. Yapma. Maalesef barut alamadım. Ya of. Hiç, ya dediğim gibi dünyanın alçaklığı yüksekliği değiştiğinden beri sürekli böyle oluyor. Görüşürüz. Arkadaşı da aşağı yolladık. üç hayırlı uğurluyoruz. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Güzel, aşağı düşmedim. Son anda. Yalnız bu creeper. Ah güzel. Tek vurumluk canı kalmış. Az önce creeper'da. Oo, burası ne böyle? Ben buradaki suyu kesmeden aşağıya akmasını engellemem lazım. Yani şuradaki su benim için önemli olan zaten. Aş, aa, bunun hemen altında şey olduğu için, denizin dibi olduğu için boğulmuş sesi geliyor. O yüzden şu an korkmuyorum. Çünkü ulaşamayacak. Uf, ben böyle teker teker demir mi toplayacağım? Bir tane bir tane demir çıkıyor. Yapmayın Allah aşkına ya. Şöyle topla beş altı tane yedi tane demirin olduğu bir yerden gelse güzel olur. Diyeceğim bir, iki, üç, dört, beş tane. Hadi bir de biraz daha çıkar. Çok güzel, çok güzel ya. Şöyle şöyle demir toplarsam gayet güzel olur. Çünkü benim direkt demir set falan yapmam lazım ki ya dayanabileyim buralara en azından. Baksanıza şuraya. Ha, şanslı bir yerde maden kazmışım. Şurayı bir blok düşürsem güzel.
Yanımda gerekli itemlar da var. Normalde odun almayı unutuyorum. yüzde yüz unutuyorum yani, şey değil. Kasıtlı olarak yapmasam da illa almamazlık yapıyorum. İyi ki bu sefer odun almışım. Enderman mi var? Bilmiyorum ama şu salak zombi bana gelecek. O zaman bana gelirken şuralara ufaktan ufaktan bakayım. Neler var? Aa, buraya sonra girerim. Torç koyayım en azından. Oraya gireceğimi hatırlayayım. Ya, vurmasan olmuyordu. Aa, ya şey yapacağım. Dur dur dur. Ee, ben bu zombi için tekne yapsam tekneye gelir misin? En azından burada dursun. Buraları biraz daha, e, evcilleştirdikten sonra büyü yapabileceğim, işte köylüyle alışveriş yapabileceğim bir yer olsun. İşte iksir falan yapacağım. Golden Apple vesaire yedireceğim. Köylüyü düzelteceğim. Amacım bu. Gayet güzel olur da sen oraya niye gittin ya? Benim hiç buralara çıkasım yok. Üf, Creeper geliyor arkasından. Öldürmese bari. Güzel. Oo, uzaktan da vuruyor. <clears throat> Ya. Uf, bir buçuk kalbim kaldı. Çok korktum.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum.
Ya kılıç bu yüzden yapmıyorum. Kılıç kullan. Ya bir bebek zombiye gitti bizim can. Ya bir bebek zombi vesaire denk geldim mi? Yaklaş biraz daha. Güzel. Onu da öldürdük. Yemeğimizi yemeye devam edelim. Ya hardcore'u boş verin, ben normal Minecraft oynarken vesaire asla girmem buraya.
Ama çok çok yaratık var. Çok var ya. Bu kadar yaratığı olmasına gerek yok ki. Ya ortam gerilsin diye yapıyorsanız gerek yok. Ben zaten yeterince geriliyorum. Kaç tane var? otuz dört tane. Ya yeter de normalde set için. Biraz daha. Yani birazcık, çok az daha. Burada bizim reis var. Reis hiç bulaşmayacağım. Şuralara da bakalım. Yani yakınlarda varsa vesaire diye. Orada da demir var da. Bir tık sakat bir yerde duruyor. Aa, elmas buldum. Çok iyi. Çok kötü bir yere düştüm ama. Sıkıntı olmaz herhalde. Bir kalp bir kalptir. Ben yemeğimi yiyeyim, canımı doldurayım da. Ondan sonra demeyeyim keşke o bir kalp şu an yanımda olsaydı diye.
Money, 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 money.
iki. Güzel. üç, dört, beş ve altı. Gayet güzel. Daha derine gitmek istemiyorum da bir yandan da gitmek istiyorum. O elması bulduğum için bir şey geldi içime ya. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Kararsız kaldım şu an. Şuraya yaptık mı? Tamamdır. Çıkışımız burası. Ama şöyle bir sıkıntı var. Umarım gündüzdür. Ya gece ise de direkt eve koşarım diyeceğim ama o şansım da biraz zor çünkü yatak dışarıda, akşam olmak üzere. Hmm. Şöyle yapalım. Etrafta mob vesaire yok. Çok güzel. Ee, evin çatısını yapacağım, unutmadım. Yatağımı alayım. Şunu ikiye alalım. Şuraya koyacağım. Şöyle yatalım. Şu an sadece burası benim yatma yerim. Dışarıdan yaratık gelir, bir şey olur vesaire. Hiçbir şekilde yakalanmamak için yaptım. Ne oluyor lan? Aa.
Götümüz, başımız ayrı oynuyor.
En sevmediğim karakter şerefsizler.
Hemen buraları toprakla dolduralım. Burayı tarla yapacağım çünkü. Patatesle havuç tarlası yapmayı düşünüyorum sadece ama buğday da yapabilirim ya. Yaparım yaparım. Sıkıntı olmaz benim için. Ee, şurayı hemen aklıma gelmişken şöyle dolduralım. Evimin ön tarafına güzel bir teras yapmayı da planlıyorum. Yani maksat görüntü olsun. Zaten sakura ağaçlarım vesaire de var. Gayet hoş duracağını düşünüyorum o yüzden. Ee, şimdi şöyle. Şunları bir üstümden atayım şimdilik. Abicim. Biraz daha, iki tane daha, tamam. Demir göğsümüzü yapalım. Kaskımızı yapalım. Ayakkabımızı yapalım. Pantolonumuzu yapalım. Ee, keşke bot yapmasaymışım. Olsun. Şu anda full demir setim. Şöyle odunlardan kalkan yapalım. Bir tane demir koyalım. Üstümde ne, ne var ne yok tüm fazlalıkları şimdilik buraya atacağım. En son chest odası yapacağım zaman düzenlerim hepsini. Ee, biraz daha kullanayım, yok bende. Böyle yaptık direkt. Şimdi üzerimde demir sekiz var, tamamdır. Şöyle iki tane kova yapalım. Ben hemen aşağıya gidip su alayım. Buraya sınırsız su kaynağımızı yapalım. Tamamdır. Ee, ne tarafa doğru yapsak? Şöyle yapayım da şurayı da şöyle birleştireyim. Üstümdeki toprak iki tane kaldı. Onu da şöyle yapalım ya. Evet, mükemmel. <laughs> Ya kafayı yiyeceğim. Heh, tamam. Şurayı da az bir şey alayım ya, törpüleyeyim. Tarlamın etrafını açık yapacağım. Benim için sıkıntı teşkil etmez çünkü açık olması, kapalı olması etrafını. Sadece şu taşları kazıp yerine toprak koyacağım. bir, iki. Şöyle kapatalım hemen. Tepede kalmış bir tane. Yemeğimi yiyeyim.
Ee, bu orta tarafı patates yapacağım. Patates, çünkü pişmiş patates da çok fazla yemek veriyor. Yemek barını çok fazla dolduruyor. Yan tar- sağ tarafı da havuç yaparım. Belki ileride saman sıkıntısı çekmeye başlarsam o zaman da gider şöyle bir tık daha şuraya bir alan yaparım. Burayı da komple e, buğday tohumu ekerim. Saman yetiştiririm. Çünkü saman balyası vesaire almıştım ben önceki bölümde köyden. Burayı böyle yaptık, güzel. Hoplaya zıplaya gidelim. Patatesimizi, havucumuzu alalım. Bunu ikiye, bunu üçe alalım. Orta tarafı da komple patates yapalım. üç, dört. Ama patates oraya tam yetti. Havucu da buraya. Havucumuz da buraya yetti. Zaten patates, havuç vesaire yetiştikten sonra hepsi komple buraya kadar uzayacaklar. Ee, buğday eksem mi ki ya? Hala düşünüyorum. Gerçi buğday tohumu da yok şu anda bende. Ha, sakura ağaçları. En son bölümü bitirmeden önce sakura ağaçları içinde şuradaki ağaçlardan biraz temizleyelim. Gece oldu, uyumam lazım ama. Heh, çok güzel. Oo, çok güzel çıktı. Etraftaki ağaçların yaprakları giderse de çok güzel olur. iki, üç, dört, beş çıkmadı maalesef. Ben hızlı bir şekilde uyumaya gideyim. Ağaçlar çıktıktan sonra da en son size bir etrafı gösteririm. Gösterdikten sonra da bu bölümü de noktalamış olurum. Evet arkadaşlar, evin son hali böyle. Bir on beş dakika vesaire uğraştım. Bu ön tarafı genişlettim. Ee, makas yaptım. Makasla yaprakları kestim. Böyle bir dekor yapmak istedim. Güzel oldu. Şu iki sakura ağacım büyüdü. Dediğim gibi, e, koyu meşe fidanı diktim. Buraya da sakura diktim. Tam ortasına güzel şöyle bahçe gibi bir yer yapacağım. Ee, oyunun zevkini çıkararak oynamaya çalışıyorum. Elbet bir gün bitecek bu oyun. Ama önemli olan hardcore'da ne kadar fazla anı bıraktığım. En azından videoları vesaire izlediğim zaman ya en azından topraktan ev değil de taştan ev değil de böyle güzel birazcık özene bezene ev yapmışım demek için yapıyorum bunları. Hoşuma gidiyor. Ee, şimdilik böyle. Çünkü elimde demirler var. Bu kadar fazla yapmak istemedim. Bir sonraki videoda beraber dekor yaparız. Ee, fenerler yapacağım. Evlerin, bina, evin köşelerine, çatının köşelerine koyacağım. Teras yapacağım.
Ee, o artık demir set yaptım. Demir set artık bizim reis. Ee, o madene tekrar ineceğim. Bu sefer bayağı bir elmas aramaya çalışacağım. Obsidyen kazacağım. Nether'a gideceğim. Kale bulmaya çalışacağım. Eğer kale bulabilirsem de Blaze çubuğu toplayıp End'e doğru giden bir yolculuk olacak. İsterseniz zaten devamı da gelir bölümlerin. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.